Merhaba, Yemek Kutusu'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bol kalorili fakat yediğinizde kalorileri unutturacak nefis bir brownie tarifi vereceğim. Hani şu kafelerde çok severek yediğimiz içi çikolata dolu brownie'ler var ya, işte onlardan. Çikolata tutkunları bu orijinal brownie tarifine kesinlikle bayılacaklar. Haydi şimdi gelin size bu muhteşem brownie'nin malzemelerini göstereyim. Bu arada unutmadan söyleyeyim, tüm tarifi yazılı şekilde açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Malzemelerimiz 4 adet yumurta, 1 su bardağı tereyağı, 2,5 çay bardağı toz şeker, 4 paket 80 gramlık bitter çikolata, 1 çay bardağı un, 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilin. İlk olarak benmari usulü eriteceğimiz çikolatalarımızı bıçağımızla küçük parçalara ayıralım ki bu şekilde daha hızlı eriyebilsinler. Bütün çikolatalarımızı ufak parçalara ayırdık. Şimdi benmari usulü eritebilmek için sıcak suyumuz üzerine bir boş kabımızı alıyoruz. Kaynayan suyumuzun üzerine boş kabımızı aldık. Boş kabımıza şimdi bir su bardağı tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağımızı kabımızın içerisine aldık. Şimdi tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Şimdi tamamen eriyen tereyağımızın içerisine çikolatalarımızı aktarıyoruz. Parçaladığımız tüm çikolatamızı tereyağımızın içerisine aktardık. Şimdi bütün çikolatalarımız pütürsüz oluncaya kadar karıştırıyoruz. Çikolatalarımızı tereyağımızın içerisinde güzel bir şekilde erittik. Pürüzsüz bir şekilde olacak, bakın. Hiç tane kalmadı içerisinde. Eriyen çikolatalarımızı bir kenara koyduk. Çikolatamızın biraz soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi 4 adet yumurtamızı kabımızın içerisine kırıyoruz. Kırdığımız yumurtaların içerisine 2,5 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şekerimiz eriyene kadar yumurtamızla birlikte çırpıyoruz. Şekerimiz yumurtanın içerisinde erinceye kadar yumurtamızı çırpmaya devam ettik. Şimdi çırptığımız yumurtanın içerisine hafif ılıttığımız, soğuttuğumuz çikolatamızı dökeceğiz. Yavaş yavaş ekleyelim yine de. Yumurtamız pişmesin çünkü.
Hemen yumurtamızın içerisine çikolatamızı ekleyip geliyorum. Yumurtamızı bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru havalandırarak karıştıracağız. Yumurtamız sönmesin diye. Çok da yavaş olmayalım çünkü yine de ne kadar ılıtsak da çikolatamız hafif sıcak. Yumurtamız pişmesin. Omlet olur sonra. Çırptığımız yumurtayla bütün erittiğimiz çikolatayı karıştırdık. Şimdi kalan malzemelerimizi içerisine ekleyeceğiz. 4 yemek kaşığı kakaomuz vardı. Kakaomuzun hepsini ekleyelim. 1 çay bardağı unumuz vardı. Unumuzu da ekleyelim. Bir de bir paket şekerli vanilimiz var. İçerisine bütün malzemelerimizi ekledikten sonra yine aynı şekilde kabımızı döndüre döndüre, şu an hem çekim yaptığım için gösteremiyorum ama kabımızı döndüre döndüre bir elimizle, diğer elimizle de böyle kaşığımızı aşağıdan yukarıya doğru gelecek şekilde karıştırıyoruz. Evet, brownie harcımızı hazırladık. Brownie harcımız böyle biraz macun kıvamında. Çok kek kıvamında değil. Brownie kıvamı böyle olur. Havalandırarak karıştırdık. Şimdi hazırladığımız brownie harcımızı pişirmek için fırın kabımıza koyacağız. Şimdi brownie harcımızı yağlı kağıt yerleştirdiğimiz borcamımıza döküyoruz. Hazırladığımız bütün brownie harcını borcamımıza döktük. Borcamımızın boyutları da çok büyük olmayacak borcamımız, yoksa çok ince olur brownies. Bu da istediğimiz bir şey değil. Benim elimle şöyle bir karış, tabii ki de erkek eli olarak varsayarsak sizin de bir karıştan biraz daha büyük olmalı. Şöyle uzunluğuna bakarsak da 2 karış yine. Pardon, gösteremedim. Şöyle bakarsak da 2 karış. Sizinki de 2,5 karış gibi bir borcam olmalı. Şimdi hazırladığımız brownie'mizi fırına verme vakti. Brownie'mizi önceden ısıttığımız 180 derecede fırınımıza 25 dakika pişirmek için koyuyoruz. Evet arkadaşlar, aradan tam 25 dakika geçti ve brownie'mi fırından çıkarttım. Şimdi bir yaklaşık yarım saat 20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Biraz soğusun. Ondan sonra dilimlemeye geçeceğiz. Evet, aradan tam yarım saat geçti ve brownie'miz güzelce dinlendi. Şimdi Yağlı kağıdımızdan ayırıp dilimlemeye geçeceğiz. Brownie'mizi görüyor musunuz? Üstünde bir tabaka var. Bu yumurtayı çok iyi çırptığımız anlamına geliyor. Ve güzel bir görüntü oluşuyor aslında. İçi de görüyorsunuz çikolata akışkan bir şekilde bizi bekliyor. Büyük kareler şeklinde şimdi 8 parçaya brownie'mi bölüyorum. Şimdi muhteşem brownie'mizi servis yapma zamanımız geldi. Servisimizi sade bir şekilde yapacağım. Çünkü zaten damaklarda mükemmel tadıyla yer bırakacak. Evet. İçini görüyor musunuz? Mükemmel. Akışkan içi. Çikolata dolu. Üstü de çıtır çıtır bir tabaka var. Tabağımıza koyalım. Şöyle biraz daha göstereyim. Bence mükemmel oldu arkadaşlar. Bugün sizlere bu mükemmel brownie tarifini verdim. Mutlaka arkadaşlarınıza yapmayı unutmayın. Ve beni de hatırlamayı unutmayın yaparken. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now.